Karşımıza bir çiçek çıktı. Maşaallah dedik. Önce ne yapıyoruz? Diyoruz ki kendimize, şu an kainatın en önemli işini yaptın. Bulaşıkları yıkadık. Duruyoruz. Şu an kainatın en önemli işini yaptık. Ne yaptık? Allah'ın Kuddûs isminin veya Mutahhir isminin tecellisine mazhar olduk. Değil mi? Tanıdığım bir iç mimar var. Ee, benim ofisimi yapmıştı. Sonradan böyle dini bir değişim yaşadı. Mustafa Bey dedi, ben dedi yalnız dedi bu işi gücü bırakacağım. Ne yapacaksın? Gideceğim işte e, hayır kurumlarında çalışacağım. İ H H'da çalışacağım. İnsanlara böyle yardım etmek istiyorum. Yetim çocuklarla ilgilenmek istiyorum. Niye böyle? Çünkü yaptığım işte bir anlam bulamıyorum. Hayatımı orada boşu boşuna insanların heveslerini, sanki arzularını yerine getiriyormuş gibi bir duyguya kapılıyorum. Şimdi bak, yaptığı işte Esma ile bir bağlantı kuramazsa bir insan, hepimiz için geçerli. Yaptığımız işlerde, günlük rutin işlerde Esma ilahiye ile bir bağlantı kuramadıkça ya iş yaptığımız işlerden tatmin olma imkanı elimizde yoktur arkadaşlar. Ben ona basitçe şöyle anlattım. Sen dedim bir şeyi alıyorsun, bir binayı, orayı yıkık halde, döküntü halde, intizamsız bir halde, değil mi? Şimdi burada Allah'ın mesela Munazzım ismini tecelli ediyor mu? Etmiyor. Karman çorman, yıkık dökük bir bina. Sonra sen geliyorsun oraya, geliyorsun, oraya düzen intizam veriyorsun, döşüyorsun, plan proje çiziyorsun, oraya bir şekil veriyorsun, güzelleştiriyorsun orayı. Şimdi ikisi arasındaki en temel fark ne? Birisi güzel, birisi çirkin. Tamam da yaratıcı dolayına bakarsak ikisi arasındaki en temel fark ne? Artık senin yaptığın yerde mesela Allah'ın Munazzım ismi tecelli etmeye başladı. Sen ne yaptın? Orada binayı bu hale getirirken Allah'ın Munazzım isminin tecellisine vesile oldun. Bundan kainatta daha önemli bir iş olabilir mi? İnsanın yaratılış sırrı bu değil mi? Allah'ı isim ve sıfatları tanımak, bilmek, onun isimlerinin tecellisine mazhar olmak görevi yok mu bizim? Kainattaki esas görevimiz bu değil mi? Değil mi? Daha başka bir şey imkanı yok. Bu tatmin duygusunu yaşaması imkanı yok. Mutfak karman çorman temizledik. İki mutfak arasında fark ne şimdi? Birisinde Allah'ın Munazzım ismi, Kuddûs ismi, Mutahhir ismi az tecelli ediyordu. Birisinde şimdi tam tecelli etti. Pırıl pırıl oldu.